Dur.
Evet, Hazal bugün harika kurabiye yapacak. Bakalım Hazal'ın şöyle yay anneciğim, böyle şekil ver. Şimdi burada kalıplarımız var şu şekilde. Bunlarla Hazal şekil verecek.
Ben şunları alayım mı?
Ben de buradan kendime şöyle bir hamur alıyorum Hazal. Hazır mısın?
Hı hı.
Ben nasıl, ne yapayım şimdi?
Hı.
Bakıyorum.
Anne dikkatli ol, kurt olabilir biliyorsun. Hiç kullanmıyordu.
Şöyle.
Eskiden ben hep kurt görüyordum değil mi burada?
Kurt mu görüyordun?
Hı hı. Hep kurt görüyordum.
Nasıl yani Hazal'cığım? Evet, kurabiyemiz hazır.
Hazır.
Devam ediyorum Hazal. Bak, bana bakmalısın Hazal'cığım. Birlikte böyle kurabiyeler yapabiliriz. Şöyle alıyorum.
Arkadaşlar siz de böyle yapabilirsiniz.
Hazal'cığım sen hiç ama şu an hiçbir şey yapmadın. Neden acaba?
Çünkü ben
Tamam, oynama hamurumuz ne olur biliyor musun? İçindeki tereyağı sıcaklıkla eriyebilir. O yüzden şekil vermeye başlayalım bence. Aferin, hadi görüyoruz.
bence de. Anne sonra
Hazal bugün şef oldu. Şef. Küçük aşçı iş başında.
çiçekler.
Evet ve bastırdın. Şimdi çıkartmaya çalış onu. Ben hiç müdahale etmeyeceğim. İnanamıyorum. Şöyle ben böyle kaldıracağım. Ve çiçeğimiz hazır. Aferin sana. Ben bunu tepsiye diziyorum. Bunlar Hazal'ın. Daha sonra bunları Hazal süsleyecek miyiz?
Hı hı. Süsleyeceğiz.
Devam ediyorum.
Renklendirebiliriz anne.
Bugün çok kurabiye yapacağız Hazal. Hamurumuza bakar mısın? Bir sürü. Ve
Anne ben renklendirebiliriz. Ben biraz az yapacağım birazdan. Çok komik olacak.
şimdi biz aslında bugün elmalı kurabiye yapacaktık.
Küçük küçük şefle büyük şef.
Evet. Elmalı kurabiye yapacaktık. Ve elmalı kurabiyemiz içi soğumada fazla kurabiye hamuru yaptık. Bununla bir kısım sade yapacağız. Vay, Hazal'ın kalbine bakın şöyle.
Tabii içimdeki kalp gibi.
Çok güzel. Ve bunları Hazal ceviz üstüne koysak nasıl olur acaba?
Komik olur, ceviz adam olur.
Fazla kurabiye yapalım. Sonra dondurucuya atabiliriz. Daha sonra canımız istediğinde yiyebiliriz.
Babamla da sürpriz mi? Sürpriz mi? Çikolata olduğu mu sürpriz?
Aa, aslında bunun çikolatasını deneyebiliriz. Çok güzel bir fikir geldi aklıma. Şimdi hemen onu uyguluyorum. Bir saniye. Şimdi kamerayı bir kapatayım. Ben bir kakao bulup hemen geliyorum.
Arkadaşlar annem fikrini verdi.
Ve şu an çikolatalı şeye dönüştürdük bunu.
Çikolatalı yapıyoruz.
Kurabiyeye. Biraz bunu karıştırmam gerekiyor.
O zaman kadar ben de bunu yapıyorum.
Evet, sen de Hazal'cığım elinde hamuru çok tutmayarak.
Yapıyorum.
Evet. Ben de bunu kakaosunu böyle karıştırıyorum. Biraz daha kakao koyacağım ben buna.
Çok güzel koktu anne.
Evet. Ha, sen de güzel güzel dizmeye devam et.
Bunlar olunca ne olacak acaba? Çok merak ediyorum.
Biraz daha kakao koyacağım. Hatta hepsini koyacağım.
Bu kakaolu mu?
Artık kakaoyu bitirdik.
Evet kaldı. Daha çok kakaomuz var değil mi anne?
Ve devam. Evet, çok kakaomuz var. Biz kakaolu şeylere bayılırız. Değil mi Hazal?
Sonuçta ben çok bayılırım.
Ben bayılmam mı?
Bayılırsın ama sen kahvede bayılırsın.
Ben kahve mi çok severim?
Bence anne bunu ne yapacağım? Küçücük kaldı.
Dur. Ay dur, ben tutmayayım bunu. Şuradan çok az hamur vereyim sana. Devam et sen güzelce birleştir onları. Benim elim kakaolu. Şimdi ne yapacağız biliyor musun Hazal'cığım?
Yine de ne yapacağım?
Senin çiçeklerin ortasına kakaolu top koyacağız. Ve artık onun çiçeğin göbeği olmuş olacak. Anladın mı?
<laughs> Çiçeklerin göbeği mi olur?
Evet. Tamam. Şimdi şekil verebilirsin. Beyaz çiçekli, beyaz kalpli. Şu kalplerinde de yapabilirsin.
Bir sürü kalp yapacağım.
Ve hamurumuz sanırım hazır. Şöyle iyicene yedirdim.
Yedirmek ne demek anne?
Bakayım. Güzel yap, tamam mı anneciğim? Güzel olsun.
Bak. Böyle yapabiliyorum ben.
Evet, o pek olmadı sanırım.
Ay.
Bence sen çiçekten yap anneciğim. Şimdi ben senin çiçeklerine şöyle top yapıyorum. Ortasına koyuyorum.
Ben yapayım mı?
Ay sen onu yap. Şimdi birbirine karışmasın çünkü. Tamam mı? Çünkü daha farklı şeyler de yapabiliriz.
Evde
Şimdi ne yapabiliriz mesela bir düşünelim. Hazal'la kocaman bir ayıcık yapabiliriz mesela.
nasıl?
Sen bir tane yuvarlak yap.
Ay yiyelim. Tamam yapayım. Olmuyor pek fazla yuvarlak ama oldu. Yaptım.
Tamam, çok güzel. Dur, ben şu çiçekleri biraz tamamlayayım.
Ben de şu çiçeklerden yapalım.
Şimdi ben biraz ellerimi yıkıyorum. Hemen geliyorum. Dur ama öncelikle pandamızın kulağını yapayım Hazal'cığım ben.
Panda mı yapacağız?
Tamam mı?
En sevdiğim hayvan panda da. Panda küçüğü. Arkadaşlar çok akışkan bu arada. Değil mi anne?
Evet.
Çok akışkan oluyor. Göstereyim size. Bak.
Hazal'cığım devam edebilir miyiz?
Tamam, ellerimdekini çıkarayım.
Hazal oyun oynamak istiyor ama hamurumuz eriyor ve çirkin olur.
Bunlar
Yiyemeyiz sonra Hazal'cığım. Tamam mı tatlım?
anlıyorum da.
Kocaman bir panda yapacağız, tamam mı Hazal?
Tamam, ayıcık da var.
Ayıcık panda.
Orası kafası. Gövdesi nasıl olacak anne?
Hazal'cığım şunları yapmaya devam eder misin kızım?
Ben yaptım da bunu.
Tamam, çiçekleri yapmaya devam et kızım.
Bu da eriyecek.
Şimdi pandanın göbeğini mi yapalım? Kafasını yapalım şimdi. Bu pandanın kafası. Bu kulakları.
Anne bütün çiçekleri ben yaptım. Ne oluyor barışlar?
Bilmem.
Herhalde dışarıdan geliyor.
Evet, dışarıdan. Şimdi pandanın gözlerini yapıyoruz.
Anne koyamıyorum. Bu beni engelliyor.
Şöyle.
Ay ne tatlı bir panda oldu.
Beğendin mi? Şimdi pandanın göbüşünü yapıyoruz. Pandanın yapımına devam ediyoruz.
Gövdesini de yaptık.
Ve tombik bir ayağı olmalıydı sanki bunun. Bir de ayağı olmalıydı.
Anne bu panda bence, ayı değil. Çünkü pandanın renklerine boyuyor.
Ay bu da ne olsun? Göbüşü.
Göbüş zaten. En şu bu beyaz yerler gövdesi, tamam mı? O siyah yerlerde kulakları, gözleri ve ağzı ve göbeği ve ayağı ve kollar ve eller.
Tamam. Evet, tereyağlı. Harika. Ve bunu şimdi sıra kaldırmakta. Bunu tepsiye koymamız gerekiyor.
Hamur daha bitmedi ama.
Hamur daha başka şeylere devam edeceğiz. Şimdi bunu tepsiye koyacağız.
Şimdi kakaomuza biraz şey karıştırdık. Hindistan cevizi karıştırdık.
Bu arada ben yapmıyorum çünkü yoruldum.
Bir tepsi de <laughs> evet, Hazal yoruldu. Bıraktı artık. Biraz hamurumuz çok olunca.
Çok yorulmaya başladım.
Evet. Şu şekilde. Bir de Hazal böyle kakaolu seversin değil mi?
Evet, tadına baktım, enfesmiş anne.
Evet, çok güzel oluyor bu. Şöyle koyuyorum.
Düşüyordum.
Bunlar da Hindistan cevizli olsun Hazal, değil mi?
Hı hı.
Bir de mozaik şeklinde bir tane kurabiye yaptım. Şekil verdim. Dondurucuya koydum. Biraz daha sonra onları keseceğim. Güzel şekil vereceğim. Belki şu tepsiye koyarım. Böyle ortaya karışık çeşit çeşit kurabiyelerimiz oldu. Şimdi artık şeye geçeceğim. Elmalı. Elmalı soğudu çünkü.
Elmalı mı yap?
Aynen. Evet, şimdi elmalıya geçtik. Şu elmalı kurabiye için cevizli, tarçınlı. Elmayı rendeliyorsunuz. Üstüne şeker. Benim bir ölçüm yok. Bir amacım da bir tarif vermek değil aslında. Ama yine böyle göstermek istiyorum. Şimdi bunu maksat çocuklarla birlikte zaman geçirmek aslında. Şöyle biraz açayım. Şöyle kapatıyorum. Şu şekilde. Hazalcığım, şöyle ayıcığı Hazal yemeye başladı. Pişti. Nasıl oldu Hazal?
Süper.
Ye bakalım, hadi görelim. Hem çikolatalı hem beyaz bisküvi gibi değil mi? Ben de iftarda yiyeceğim inşallah çayla birlikte.
Bakma benim gibi anın yüzüne, ona yüreğini verme ulan verme. Bakma benim.